Nerede kaldı ya? Gelirse hey onu döverim. Haydi dersimize başlayacağız.
Tak tak tak.
Gir.
Hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Tamam. Geç yerine. Geç. Geç.
Hocam hastaneye gittik de hastaneye gitmemiz gerekliydi.
Dersimize başlayacağız. Neden?
Kardeşim karnı ağrıyordu.
Geçmiş olsun.
Yemek yerken boğazında kaldı.
Geçmiş olsun. Haydi dersimiz şimdi nedir?
Sağ olun. Evet. Matematik!
Matematik.
Yes! En sevdiğim ders.
Haydi başlıyoruz.
Hemen başlayalım hocam.
Gel tahtaya.
Hocam bir dakika lavaboya gidebilir miyim?
Geç.
Durun ya hocam, shift'ten çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum. Sırtım tutmuştu. Eğilmeyi bırakamıyordum.
Bu çocuk nerede kaldı ya? Onu takip etsem iyi olur. Ne yapıyorsun burada sen?
Aa, hocam özür dilerim hocam.
Gel sen yanıma.
Hocam. <laughs> Hocam.
Sınıfa gel.
Hocam. Hocam tamam vurmayın hocam. Zaten aç aç geldim. <laughs> Koşa koşa.
Neden?
Hocam geç kalmıştım.
Tamam, dersimize başlayacağız. Sen kalk Mert.
Tamam hocam.
Yavaş yavaş gel Mert.
Tamam hocam, bakın itekliyorsunuz, daha geç geliyorum. Evet hocam. Şimdi neyi anlatayım?
Dur. Bir kere bir kaçtır?
Çok kolay hocam. 47.
Zıkkım zıkkım.
<laughs> Hocam hocam hocam.
Biri de ezberleyememişsin. Geç yerine geç.
<laughs> Hocam tamam hocam, vurmayın, öleceğim hocam ya. Hocam yemeğim yok ya.
Hadi. Açsam. Şimdi ne yapalım?
Hocam hemen. Sayfa 47'yi açalım hocam. En son oradaydık.
Tamam aç. Hadi oku.
Sorusunu oku.
Hocam. Sayfa 47'de bok resmi var. Bakın hocam ciddiyim, bakın ben şaka yapmıyorum.
Ne dedin?
Bakın birisi şuraya bok resmi çizmiş benim defterime. Bakın.
Bu ne ya?
Kim çizmiş hemen onu bulmalıyız.
Kim? Kim çizmiş, sen mi?
Yo hocam ben çizmedim. Gelin bakın benim kalemim uçlu bile değil.
Senden mi?
Fakirim lan.
Sen fakirsin.
Fakirim, baksanıza uçtu bile değil kalemim. Bakın kalemim uçlu bile değil.
He.
Bu uçlu kalemle yazılmış.
Ha tamam iyi. Kim yazmışsa onu tutarım ben. Dersimize başlayacağız. Sayfa 42'ye geçtik.
Hocam ben şu anda... Hocam daha şimdi 47'deydik.
Ne?
Sayfa 47'deydik.
Tamam 48'e geçelim. Haydi sorusunu oku.
Hocam ben yapabilir miyim soruyu?
Yap.
Tamam hocam, tahtada hemen soruyu yazalım.
Al yap.
6. Hocam özür dilerim. 6 çarpı 7. Hocam şimdi 6 kere 6 36 olduğuna göre 36'ya 6 eklersek 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42.
Hı.
Cevap 42 hocam.
Aferin, yerine geç.
Oley.
Senden başka zaten kimse yok.
Hocam cumartesi çağırdınız ya, ne güzel Minecraft oynayacaktım evde.
Sen tek al. Herkes gelmemiş, sen gelmişsin. Daha iyi.
Hocam siz çağırdınız ya, zorla getirttiniz.
Sen de geç kalmışsın. Ona göre.
Dit.
Çıkın. Zaten sen teksin.
Oley be, zil çaldı. En iyisi ben evden. Şimdi bana yemek lazım. Ben gidip hemen birazcık yemek toplayacağım hocam. Koyun benim önüme nasıl geçti? Seni pis koyun. Koyun hey kaçmış. Örümcek var. Koyun bir de tavuktan başka bir şey yok mu? En iyisi tavuğu yiyeyim. Tavuk da zehirler sonra. En iyisi şu domuzu keseyim. Domuz. Gel lan buraya, kaçma. Yes, öldü.
Bak sana et getirdim.
Hani hocam?
Gel al bunu ye.
Hocam inşallah tavuk eti değildir. Vallahi ben etlerin türünü bilmiyorum.
Yok değildi.
Tavuk etine alerjim var.
Yok yok yok.
Tamam sağ ol hocam.
Tamam.
Değilmiş. Zehirlemedi anlaşılan. Aha örümcek. En nefret ettiğim canlı.
O babanı mı öldürmüş? Ondan zehirleniyor. Gel gel bir dakika, sana yine yemek getirdim. Çok açsın sen. Al.
Evet hocam, bayağı bir acıktım ben.
Al ye.
Tamam hocam. Teşekkürler hocam, bu da tavuk eti değilmiş.
Tamam.
Tavuk eti yersem zehirlenirim arada bir.
İçeriye.
Tamamdır hocam. Hocam durun bir dakika. Sırtım ağrıdı da birazcık durdum. Hocam bu arada sizin adınız ne? Ben hep unutuyorum.
Muhammed.
Benim adım da Mert.
Geç yerine.
İşte.
Tamam, konumuz neydi?
Yani hocam konumu bilgisayar oyunlarının zararı.
Ha. Göze zarar ediyor.
Hocam isterseniz ben cevaplayayım.
Cevapla.
Hocam ben evde hep bilgisayar oynuyordum.
Evet.
Hemen şöyle tahtaya işlemleri yazayım. Bilgisayar oynarsak her gün 3-7 saat boyunca en fazla, en az 7 saat boyunca oynarsak gözümüz kör olur. Ama 12 saat boyunca oynarsak belki ölebiliriz. İnternetten araştırdım bunu.
Aferin, yerine geç. Artık seni öne getireceğim. Gel bir tane.
Oley!
Benim kafam dönüyor. Ben bir dakika lavaboya gidip geleceğim.
Tamam hocam.
Bir şey yapma. Kapıyı sen kapatırsın.
Tamam hocam. Tamam hocam, kapatıyorum. İşte lan gitti. Şimdi telefonumu çıkartayım da bir şeyler seyredeyim. Nasıl olsa hoca izin veriyor. Yani telefondan bir şeyler seyredebilirsiniz ders boşken dedi. Kitabımın içine koymuştum. Seyredeyim biraz.
Tak tak tak.
Girebilirsiniz hocam. Hocam hemen kapatayım ben şunu.
Ne oynuyordun?
Tamam. Hocam birazcık video seyrediyordum. Burak Oyunda'yı seyrettim.
Ha, tamam. Sen istersen hangi yere geçebilirsen geç.
Hocam ben burayı sevdim bence.
Sen orayı sevdin.
Hı hı.
Tamam.
Hocam bir dakika.
Dersimiz Türkçe. Tamam.
Hocam lavaboya gidebilir miyim?
Git.
Hemen şöyle. Hocam ya.
Şarjı bitti.
Hocam hemen şöyle birazcık kalacağım şöyle.
Uzun şarj burada. Orada değil. Diğer tarafa bak. Uzun uzun. Uzun da o kutuda değil. Elin yetişmez oraya.
Hocam birazcık AFK kaldım. Maalesef kafam birazcık döndü de hareket edemedim.
Gece olmak üzere. Herkes evlerine gitsin. Ders bitti.
Hocam sizinle zaten aynı evde kalıyoruz. Gelin.
Hadi gidelim. Ya bana kapıyı kapatıyor.
Aa, hocam arkamda mıydınız? Görmemiş.
Ben elbiselerimi indireyim.
Hocam ben yaptım. Ben elbiselerimle yatarım.
Ben elbiselerimi indirdim.
Tamam mı?
Ne giyelim?
Hocam ama bayağı bir açım ya. Hemen gidip birazcık av yapmam lazım. Hocam lavabonun odunu kullanabilir miyim?
Tamam, ben de ders. Neden?
Kılıç yapmam lazım. Aha, inek çok güzel açlık doldurur.
Al sana.
Oo, bir de iki tane çıkmış hocam.
Ha, bu pis. Gel bunu öldürelim.
Hocam sizi öldürün, ben hemen geliyorum. Lavabonun odunu kıracağım.
Ben derse girdim.
Tamam hocam, bekleyin. Gelip biraz yardım edin de daha çabuk bitsin. Lavaboyu mahvettim. <laughs>
Ne yapıyor?
Şöyle.